Ben kimseden korkmuyorum Allah'ın izniyle. Muhammed Mustafa'ya bakarım sallallahu aleyhi ve sellem. Benim peygamberimin eserine hakaret etmeye kimsenin hakkı yok. Bir de ben Müslümanım diyeceksin, bir de namaz kılacaksın. Karın da başörtülü, ben anlamam. Resulullah'a hakaret ettiremeyiz biz hayattayken, ettiremeyiz. Kime ne olursa olsun. Her şeyimize mal olsa da. Resulullah'a hakaret edemezsin sen. Nasıl kıl dersin ya? Kimsin sen? Biri bitmeden biri başlıyor ya. Şimdi birisi daha bir buzak doğurdu. Ne dedi? Kalktı adam demesin mi ki? Mekke fethince peygamber kendine belki de pay çıkarttı. Allah da ona İzâcâ'yı indirdi ve istiğfar emretti. Biz onun gibi olmayacağız. Çüş! Yuh! Yuh sen ham ervahına! Sen peygamber gibi olmayacaksın. Daha büyük adamsın yani. Peygambere Allah uyarmış. Ya sen ne kadar cahil. Echelü menfil arz mısın ya? Adam bir de hocayım ayağına Nasır suresini okuyun diyor. Bir de bak İzâ câe dedi durdu şimdi Estaizu billah izâ câe diyor. Ne kadar da takva. Estaizu billah demeden Kur'an'a başlanmaz ya. Estaizu billah. Senin ne estaizu billah kurtarır ne estağfurullah kurtarır. Sen peygambere hakaret ediyorsun. Sen İslamoğlu'nun ağzıyla konuşuyorsun. İslamoğlu afallahu ank ayetini alıyor ve diyor ki peygamber hatalıdır. Yanlışları var. Niye Allah affetsin seni diyor Kur'an diyor. Bir defa bu adamın cahilliği nereden ortaya çıkıyor? Bir de terbiyesizliğin daniskası. Biz öyle olmayacağız. Biz o duruma düşmeyeceğiz. Peygamberin düştüğü duruma düşmeyecekmiş. Aman ya Rabbi, ben kendim duymasam sesini inanmayacağım. Bu kadar cahillik olur mu ya? Arkadaşlar İslamoğlu zihniyeti şu anda kol geziyor. Buna fırsat vermesinler. Yetkililer, yöneticiler buna fırsat vermesinler. Bak verirlerse daha büyük belalar gelecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini çeker, şefaatini çeker, himmetini çeker. Her yer yanıyor, burası duruyorsa onun bereketine duruyor. O ölmedi, yaşıyor. Niye senin saçın sakalın büyümüyor? Onun büyüyor. Niye senin her tarafın yanıyor, onun yanmıyor? Sen kimsin ya? Ya ben dayanamıyorum ya. Dayanamıyorum ben. Sizde niye bu hassasiyet yok ya? Şey gibi peşine gidiyorsunuz insanların ya. Niye sorgulamıyorsunuz, yargılamıyorsunuz? Benim peygamberime bu lafı diyemezsin. Niye tepki yapmıyorsunuz? Niye mesaj atmıyorsunuz? Niye mail atmıyorsunuz? Siz, sizin de yatacak yeriniz yok. Resulullah yüz çevirir sizden ahirette. Yapmayın bunu kardeşim. Herkes ulaşacağı noktaya ulaşsın. Biz emri bil marufla görevliyiz. Peygamberimizin ırzını, şerefini korumazsak bu ne ya? Biz peygamberin durumuna düşmeyeceğiz. Kendine pay çıkartmış. Haşa ve kella. Onda nefis yok. Masum o. Kablen nübüvveti ve ba'deha. Nübüvvetten önce de sonra da hiç günah yok.